Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hello diyorum her zamanki gibi. Öncelikle şöyle şuradan beni takip eder ve like'larsanız çok mutlu olmuş olurum. Hadi gelin bakalım eril ve dişil enerjiyi şöyle karşılıklı bir konuşturalım. Bakalım ne diyorlar? Hemen şöyle karşılıklı olarak bir konuşturma enerjisine girdik bakalım şimdi. Senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun diyen bir eril enerji var. Yani çok fazla böyle e, benden sürekli ilgi beklemen veya işte sürekli karşımda bir şeyler istemen, buradaki isteme duygusal bir isteme, öncelikle onu söyleyeyim. Ve bir türlü artık ağzımdan çıkan kelimeler veya bir şekilde seninle olan durumlarımızda üzerime fazla gelmeni istemiyorum. Benim yapabileceğim her şey sınırlı, kısıtlı diyen bir e, aklınızdaki kişi var şu an. Çünkü burada diyor ki her ne olursa olsun sana güzel sözler ya da ne bileyim sana böyle güzel hediyeler veya böyle ruhunu okşayan şeyler söyleyemesem de davranışlarıma bir odaklan. Aslında ben seni seviyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Sen olmasan ben ne yaparım ve otuz üç numarayla beraber geldi bakın. Ve buradaki o otuz üç numarasının enerjisi de artık böyle işte katlanan, büyüyen, çoğalan enerjilerdir. Aslında sana çok bağlandım ben diyor. Yani buradaki durumda e, bunu da daha yeni yeni anladığım, bir türlü işte e, hem sensiz bir durumdayım, hem bir taraftan bakın burada bir yaprak altında izleyen birisi var. Kesinlikle böyle bir e, stalk enerjisi de olabilir eğer ki aklınızdaki kişilerde böyle bir durum varsa. Ve bir taraftan da seninle olmak da bir şekilde benim için sıkıntılı, olmamak da ne seninle ne sensiz dediği bir enerji var. Yani siz yokken kendini kötü ve yalnız, güçsüz hissediyor. Ama siz varken de yine ben kendimi güçsüz hissediyorum. Senin beklentilerin var. Sürekli ilgi, sevgi beklentilerin var. Bunları karşılayamadığım zaman da kendimi kötü hissediyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Ee, seni hayatımın neresine koyacağımı da şaşırdım. Ama senin sayende de kendimi sevmeyi öğrendim. Yani bir taraftan benden işte vazgeçmeni istemiyorum. Bir taraftan olan durumların içerisinden nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Ama e, bana da çok şeyi de öğrettin. Bana da çok fazla kapı açtın, pencere açtın. Farklı bir bakış açısı oluştu senden sonra dediği de bir enerji var. Bir gelin bakalım siz ne diyorsunuz? Bir de ona bakalım. Bir defa burada bir bizlik teması var. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani buradaki o bizlik teması da şu. Ben aslında bakın burada bir baykuş var. Yani ben aslında düşünüyorum, taşınıyorum. Aslında her şeyin iyisini kötüsünü biliyorum dediğiniz bir enerji içerisindesiniz. Şu an dişil enerjiler.
Ee, sanki böyle ruhumuzun bir olduğunu biliyorum. Sanki seninle bir yerlerde yeniden karşılaşacağız veya bir yerlerde seninle olacağız. Aslında bunları biliyorum. Ben bunları hissediyorum. Ee, olan şeylerin benim hayrıma olduğunu da biliyorum dediğiniz bir enerji var burada. Ee, ama işte dışarıya karşı yine de neşeli görünüyorum, mutlu görünüyorum. Etrafımdaki insanlara ışık saçıyorum, mutluluk saçıyorum. Ama yine de tamamlanma enerjisine de geliyorum. Yani istesem de istemesem de gün sonu yine kendimi seni düşünürken buluyorum diyen bir dişil enerji var burada. Peki duygularına bir bakalım ki burada Allah'ım bir de dişil enerji çok kıskanıyor galiba. Kıskançlık enerjisi de geldi deste sonunda. Peki duygulara bakalım. Eril enerji şu an duygularında ne diyor? Seni asla bırakmayacağım. Gözüm kapalı şu an ama seni asla bırakmayacağım diyor. Aşık oluyorum ya da aşık oldum diyen bir eril enerji var. Şimdi benden çok şey istiyorsun diyor. Yani buradaki çok şey hani vakittir. Buradaki çok şey artık bir karar vermesidir. Buradaki çok şey bazen e, sizin ondan aslında e, istese yapacağı şeyleri istemeniz. Onun da şu an e, aslında bunları bilip, duyup, anlayıp görmemesi galiba sizi biraz yormuş ki bak seni asla bırakmayacağım, bundan eminim. Ama işte bende gördüğün, işte sevdiğin insanı açığa çıkarmakta bir zorlanıyorum. Çünkü hayattan korktuğum şeyler var, ürktüğüm şeyler var. Bazı şeylerde işte seni manipüle ettiğimi de biliyorum. Çünkü şu an bunları konuşacak gücüm yok diyor. Yani hayatla alakalı sıkıntılarım yüzünden çok da böyle sana bir yanaşamıyorum. İstesem de yanaşamıyorum. Ve yanımda olmanı istesem de kaosumun da içine seni çekmek istemiyorum diyor. Çünkü bazılarının gerçekten şu an durumu tamamen maddiyata, paraya, kariyere dayandığı için de şu an kendimce bir çözüm bulana kadar yalnız kalmayı tercih ediyorum. En azından hani daha fazla kırılmanı, daha fazla üzülmeni istemiyorum. Ama seni bırakmak da istemiyorum. Üstelik sana aşık olduğumu da biliyorum diyor. Yeni tanışanlar, yeni görüşenler ya da böyle flört gibi olup birden ayrılanlar ya da bir türlü bir araya bir gelemeyenler varsa orada da aşık olduğumu anladım. O yüzden de bir kaçma enerjisi, yani bir kendimi geriye çekme enerjisine de büründüm. Ee, herhangi birini sevebileceğimden emin değildim ama seni sevdiğimi de çok iyi anladım diyor kesinlikle. Bakın yine bir haber gelecek size. Böyle bu kuşun ağzında bir kırmızı gül var. Yine de bir haber göndermek istiyor. Çünkü aşkını inkar ediyor olabilir, kabullenmiyor olabilir. Ama yine de seni seviyorum, sadece şu an bu kaosun içine seni çekmek istemiyorum dedi. Siz ne diyorsunuz bu duruma? Yanıltma. Sizde <laughs> kıskançlık yine geldi.
Ve aldım, kabul ettim. Şimdi siz ne diyorsunuz dediğimde az önce söylediğim gibi aşırı bir kıskançlık var. Ve buradaki yanıltmayla beraber bakar mısınız? Burada dans eden, gülen, eğlenen bir dişil enerji var böyle kalabalıklar içinde. Ama bakın içimdeki çocuk da, çocuk da diyorsunuz. Seni eyleme geçirmek için ufak tefek oyunlar da oynuyorum, oynamıyor değilim diyor. Bazılarınız gerçekten kıskandırıyor olabilirsiniz. Veya işte o kendisini işte bir şekilde şu an size ulaşamıyor, hiçbir şekilde görmüyorsa bir şekilde sizin gayet iyi, keyfinizin yerinde olduğunu düşünüyor olabilir ama böyle küçük oyunlarımla seni kıskandırmak da hoşuma gidiyor. Aslında içimdeki kız çocuğu sevilmek istiyor diyen bir dişil enerji var. Lütfen sev beni diyor. Yani onunla belki çocuklaştığınızı hissediyorsunuz, onunla belki bir şımardığınızı hissediyorsunuz ama hani buradaki durum artık hani ben sana hani çocuk, kız çocuğu yani bir saf masum baktım sana dediğinizde bir enerji var. Ama işte şuradaki kıskançlık enerjisi çok zehirliyor. Başka birini sevebilme ihtimalin beni yok ediyor. İçimdeki güçten ve yapabileceklerimden korkuyorum diyen, çok kıskanan, çok ketumlaşan, huysuzlaşan, kendi kendine kafada kurup kurup oturan bir dişil enerji var. Ama işte yine de bir taraftan da aldım kabul ettim diyor. Yani işte sisteme bıraktığınız veya işte Allah'a bırakıyorum artık olan durumları. Artık tamam olduğun gibi de kabul ediyorum ama seni böyle sevsem de ne olacak yine bilmiyorum. Seni ben <laughs> artık bazılarınız gerçekten Allah'a havale ediyorum diyor da olabilirsiniz ama bazılarınız da tamam artık olanı olduğu gibi kabulleneceğim dediğinizde bir yerdesiniz. Peki buradaki durum şöyle bir bakalım. Olası durum ne olacak her iki taraf için? Ailemle arada kalıyorum. Seni arayacağım ve değişmemiz lazım. Hem senin hem benim diyor eril enerjiler. Burada bazı durumlar var. Hala emin olamadığı, aileyle alakalı, sizinle alakalı, etrafındaki insanlarla alakalı. Ama bir taraftan da ne olursa olsun gün içerisinde çok fazla düşündüğünü, yani çalışırken veya işte akşam dinlenirken, ne zaman arayacağım bilmiyorum ama yakın bir zaman içinde seni aramakta istiyorum. Ama işte değiştirmemiz gereken şeyler var diyor. Ee, biriyle, <laughs> dişil enerji de şu an tamam sen bunları değiştireceksin ama sen değiştirene kadar da artık ben orada olacak mıyım diyor. Yani öncelikle onu söylüyor. Tamam bir şekilde sen benim cennet bahçemsin, sen benim hayallerimsin. Ama ben de artık bir değişiyorum, ben de evrim geçiyor, geçiriyorum diyen bir dişil enerji var. Kanımla canımla artık tamam ruhun evrenindeyim, ben elimden gelen her şeyi yaptım. Ama işte ben orada olacak mıyım diyor. Peki gerçekten her iki taraf da bir buluşma sağlayacak mı?
Sen gidersen ben güneşimi kaybederim, gitme, geleceğim diyor. Dişil enerjiler biz ilahi plandan, biz ilahi plan tarafından tekrar bir araya getireceğiz diyor. Bakar mısınız? Biz zaten bir yaratıldık. O kadar inanıyor ki dişil enerji hayatında bir gün bir yerlerde yine beraber olacağız demeye. Artık bilemiyorum. Biri gitme diyor. Biri zaten ben buradayım diyen, bekleyen bir dişil enerji olarak da görünüyor. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.